Belki bulunmuştur annenle kardeşin.
Evet Kader, ağlama artık ne olur.
Çay getireyim mi sana?
Kader. Annen gelmiş.
Allah seni ne yapmasın Banu? İntihar, çocuk kaçırma. Sırada ne var kızım? Hı? Teyzenin meslek hayatını bitirmeme. Az kaldı. Ha gayret, onu da yakında başaracaksın.
Her şey bitti artık teyze. Rahatla biraz.
Bittiyse niye hala kaderin peşindesin? Ne yaptı bu çocuk sana? İnsan değil evladı, kanlısı olsa yapmaz şunu.
Kader.
Derin nerede derin?
Babasının yanında. Kader.
Sarılma ya. Sen bana ne zaman yaklaşsan ağlatıyorsun. Var ya, senin ellerin anne eli değil. Sevmek için değil, vurmak için, canımı acıtmak için uzatıyorsun hep. Anne benim kalbimde kırılacak yer kalmadı ya. Kader. Madem böyle olacaktı neden doğurdun beni? Ya neden tekrar karşıma çıktın?
Kader. Her şey için senden özür dilerim. Ben sana layık bir anne olamadım. Ne olur beni affet kızım. Bu eller bir meleğin elleri. Ben bu ellere layık olamadım. Beni büyüyünce anlarsın demeyeceğim. Beni anlama. Benim gibi olma olur mu? Kader. Ben gidiyorum. Sedat'la birlikte Almanya'ya taşınacağım.
Yani ben bir daha seni göremeyecek miyim?
Sakın ağlama.
Sen benden daha kıymetli bir şeye sahipsin Kader.
Sesim çıkmaz anla halimden. Yarem çok derin kanar her yerimden. Merhem yoktur cümle alemde. Soran olsa akar gözlerimden. Nereye gideyim, nasıl edeyim? Benim senden tek bir dileğim var.
Anne!
Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Benim senden tek bir dileğim var.
Elveda Kader. Ne olur affet beni anne.
Otur yanıma, bekle duyana kadar.
Affet.
Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Dilim lal olur ardın bakarken, zaman yok ki her ayrılık erken. Solar gönlüm nasıl çare bulsun, diğer yarımı bulmuşum derken. Nereye gideyim, nasıl edeyim? Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Benim senden tek bir dileğim var. Otur Bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Sakın gitme, biz ölene